Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Çin kağıt kesme sanatıyla ilgili iki tane etkinlik hazırladım. Etkinliğe başlamadan önce malzemelerimizi sayalım. Makas, kalem, son malzememiz ise renkli kağıt. İlk etkinliğimiz için kağıdın yarısı bizim için yeterli. Kağıdımızı ortadan ikiye keselim. Ortadan ikiye kestiğimiz kağıdı katlayalım. Bu şekilde katladıktan sonra kalemimizi alalım. Şeklimizi çizmeye başlayalım. Şimdi makasla etrafını keseceğiz. Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimiz hazır. İkinci etkinliğim için bana kare bir kağıt lazım. O yüzden kağıdımı şu şekilde katlayacağım. Ve kalan bu kısmı keseceğim. Kestikten sonra elimizde bu şekilde kare bir kağıdımız oldu. Bu kağıdı üç kat katlayacağız. Katladıktan sonra bu taraf yukarı gelecek şekilde koyalım ve kalemimizi alıp çizmeye başlayalım. Bu şekilde çizdik. Yarım kalp gibi çiziyoruz ve bura, bura ve ucu çarpı koyduğum yerler kesilecek. Kesmeye başlayalım. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi kağıdımızı açacağız. Fakat açarken biraz dikkat etmemiz gerekir.
Evet arkadaşlar, ikinci etkinliğimiz de bitti. Bu etkinlikleri sizlerden de bekliyorum. Hoşça kalın.